Diğer videoyla hepiniz hoş geldiniz ve ikinci maça geçiyoruz. Bakalım şimdi kim gelecek? Bu arada 26-26 gidiyoruz. Bir an Beşiktaş geldi sandım var ya. Vasco diye birisi geldi. Hep de güçlü çıkıyor bu İspanyolların ya. O kadar da iyi oyuncuları yok aslında. Yedekleri zaten biliyorsunuz. Mbappe yorulduğuna yerini şeyi verir büyük bir ihtimalle Kerem'e. Kerem de milli oyuncumuz. Kendisi çok iyidir. Ben severim Kerem'i. Haydi bismillah. Nedense çok aydınlık. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Çünkü sabah mı ya? Bu kadar aydınlık olmazdı. Şimdi kararmaya başladı biraz. Berghuis oyna. Tamam Hakan yürü. Aa. Hernandez kaydım çünkü oraya atacağını biliyorum. Ronaldo. Helalsin. Ama yeter, yeter, yeter. Teze. Embo. Ronaldo. Ay ya. Biliyorsunuz Neymar çok hızlı çalım attığı için onunla arada öyle yerlerden gidiyorum. Şimdi bak. Şura. Berghuis. Berghuis'ten Neymar ama geçmedi. Aa. Tık Neymar. Yok artık. Aa. Dur sanırım şuraya atacak. Blind. İndir şeye. Hakan. İndir Neymar'a. Yürü Neymar. Üf, çok güzel bir görüntüydü. Berghuis. Helal. Ronaldo. Neymar'la biraz gitmek istiyorum. Oğlum ne istediniz lan adamdan? Alın o zaman. Ay ya biraz daha yukarıdan vurmalıydım. Dur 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 dur. Hayır. Messi haydi. Helal. Yetişemedi ya. Ronaldo. Hakan'a saldı. Hayır bu da çok yukarıdan ya. Ne yapıyorum Doruk? Bu arada ismim Doruk bilmeyenler varsa.
Haydi. Hadi ama ya. Charlotte? Charlotte o şey olan mı? Bir ara şey Trabzon'a gelen. O mu lan o? Bu bak direkt topuk pası ver. Geçti de bir ara topuk pası ver. Çünkü onlar daha iyi gidiyor. Yapma bak, yapma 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 yapma. Hayır. Nay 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 nay. Hayır hayır hayır, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum, kabul etmiyorum. Hayır. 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 Uğurcan sakın. Uğurcan oyna şuraya. Hakan Messi yürü. Messi. Gördüm şimdi. Embo. Geri oyna. Tamam Ronaldo. Sıkıntı yok. Neymar. Hop dedi Neymar. Hayır ya. Ama var ya gol olduğunu düşünsenize. Tam 90'a böyle. Üf ne patlardı. Çok güzel olurdu. Var ya o çalımın ardından öf. Ben bu arada Neymar'ı biraz sardım. O yüzden çalım atıyor ya baya. Ama adamı da bir bırakmadınız yani. Neymar'ın kalıbı yok ya. O yüzden hemen düşüyor. Embo ama o kadar da kolaydı değil yani. Abartmayalım. Ama yani normalde oyunculara göre mesela Ronaldo'ya göre falan. Hayır ben ne yaptım? Yok artık Hakan. Embo ah biraz hayal kurmaya başladım. Uf. Haydi Hakan. Bak bak. Oh. Şuraya. Şuraya şuraya şuraya. Yok lan başka yere. Hernandez. Güm. Ronaldo. Saldı Neymar'a. Helalsin Neymar. Yürü Neymar. Yok artık. Hayır ya, sağ ayakla vuracaktın. Hayır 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 hayır. Al onu Mbappe. Ama. Haydi. Messi. Abi oradan bir rövaşata çektiğini düşünsenize. Ne iyi olurdu.
The attendance for this match was 72,306.
Blind. Ronaldo. Aa, biraz daha ya ama biraz. Ya öf. Öf. Bak bak.
Güzel fansı atıyorlar da yani. Ne bileyim.
23.
21 daha iyiydi ya. O zaman böyle çok boru doldurduğunda bile biraz yerden atıyordu. Yok artık. Messi. Aa, aklıma geldi. 21'de ben şimdi aynı sahne vardı. Böyle Messi'yle. Ya ama değmeyin. Değmeyin ya. Oy. Çok güzel şutlar çekiyorum. Bak bak. Çok güzel bir şut. Ama değiyor. Değmese belki gol olacak 90'a.
Substitution on the field.
Ama şimdi diyeceksiniz ki abi ne saçma. Kanka ne saçma. Zaten oranın görevi öyle. Haklısınız. Yok artık.
16.
Sık vuruşu. Messi gelsin. Messi sol ayak. Heh. Haydi Messi. Ay ya bu kaleci de yemiyor. Ya illa ki yani Hakan'ınla mı vurayım? Teze. Oğlum o kadar uzun boylusun. Messi. Hakan. Aa. Hakan'ın da şey ya. Çalımı biraz kötü. Oğlum o ne lan? Ama grubun iyi yani. Yine iyi. Koş koş koş. Hayır hayır hayır. Çok şımardık. Tamam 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 tamam. Çok şımardık. Abi salsan. Hayır. O öyle bir pas yok. Öyle bir pas yok. Uğurcan. Uğurcan. Ama hayır. Hayır. Atacağız haydi. Bismillah. Hızlı paslaşmalar. Koş Neymar. Ama hocam.
Added minutes has been indicated.
Bitirme hocam. Ayıp olacak. Bitirme. Yok abi ya. İnada takmış yenileceksin diye. Ben bir tane daha maç atarım hocam. Bana ne? Geç. Bu etkinlik de nedense çok cimri davranıyor. Bu kadar az da vermezsin. Heh, şimdi var ya bütün hırcımı buradan çıkaracağım. Bekleyin. Var ya o kadar şımarıyordum falan fanso manso. Artık onlar da yok. Direkt tek tek tek. Geç bunlara. Geç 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 geç. Zaman harcamak istemiyorum. Sadece çok sürecek. Hadi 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 hadi. Hadi. Direkt direkt.
Kötüydü. Mbappe yapma ama ya. Önüne gelmiş. Messi. Ama hocam versene ya. O kadar geçmedi ki. Neymar ne yaptı orada? Görenler var mı? Ay ya. Geçit vermiyor ya. Bizim adamlarımız böyle değil. Haydi Ronaldo. Do ve gol. Direkt atla. Hemen bütün golleri atacağım. Koş. Haydi. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Önünü kapat. Messi. Ronaldo. Hakan. Ama ya dönsene Hakan, senin sağ ayağını vurman lazımdı orada. Hayır. Sakın. Sakın. Ama arkadaşlar atmadan da kullanamıyorum ya. Ama o yeter ya. Harbiden yeter ya. Haydi. Messi. Messi. Hayır ama o direkt olamaz. Ya ama yeter. Hocam. Hocam ama bak. Çok sinirlendim ya.
Oo, bu ne? Ağlayacaksanız oynamayalım. Çok sinirlendim var ya. Bu taraf bir de bizim yerimiz değil. Bizim tarafımız biliyorsunuz diğer yer. Çünkü bizim de çoğunlukla sağ ayak var. Tamam. Güzel. Hernandez bak koşun ama ya. Tamam. Of. Haydi Ronaldo. Koş. Ronaldo. Atla diyorum çünkü zamanını kaybetmeyelim. Haydi. Bir tane daha.
There will be 1 minute added time.
Haydi bir dakika. Hayır Neymar ya. Ama yapma be. O kadar şut çek dedim ya. Şut çek. Aman. Siz anladınız. Şut çek. Neydi lan? Yok artık. Haydi Ronaldo. Gömçür Ronaldo hat-trick. Hat-trick. İşte bu. Haydi. Devam. Oo ama yeter hocam. Öf, bir de böyle yaptılar. Sanki oradan gol atabilecek ya. Haydi Messi tut onu. Ronaldo mükemmel yükseldi. Ronaldo mükemmel yükseldi. Bak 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 bak. Yani ona göre iyi yükseldi. Normalde Ronaldo yani bayağı iyi. Haydi Neymar.
The attendance for this match was 70,987.
Aman yine şımarmaya başladım. Hayır. Yok artık. O kadar uzağa da atmazsın be. Of ya, çok oldu bu video. Birazcık keserim ya. Çünkü çok oldu. Siz de pek yani şey yapmak istemiyorum. Aman izlerseniz izleyin. Ama izleyenler iyi etmiş olur benim için. Sizi seviyorum. Ama öyle şey falan algılamayın sakın ha. Benim şu anda hayalim 20 abone olabilmek. <laughs> Çok isterim. Başlattı. Haydi Blind. Sakın. Direkt oyna. Şuraya oyna. Şuraya oyna. Abi geçer mi? Geçti lan. Haydi Neymar. Tamam. Embo. Embo. Koş. Al onu. Hayır. Hayır. Yok artık. Hayır. Uğurcan. Uğurcan bekleme Uğurcan. Uğurcan. Abi 5 atalım bari ya.
Substitution in progress.
Ahan. Hayır ya, hayır. Haydi Hernandez. Hernandez. Embo. Tamam.
There will be 3 minutes added time.
Defansın kurtardığı şeyi gördünüz mü? Bak. Anca önüne geçin he. Bitti. Görüşürüz.